Hiçbir üzüntü ya da pişmanlık ifadesi görmeyecekler. Biz barış istedik. Biz çocuklar öldürülmesini istedik. Bu odada ders aralarında girip bilgisayarda bir çocuğun daha öldürüldüğünü haberini almak hiç kolay bir şey değildi. Sonra tekrar derse gidip barışı anlatmak, özgürlüğü anlatmak hiç kolay değildi. Ama bunları yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Bu kısa bir veda. Öğrencilerimizi de bu okulu da hiç kimselere bırakmayacağız.
İlk defa odaya giriyorum. O yüzden hiçbir şey almadım. Zaten hızlıca özel eşyalarımı alacağım sadece. Çünkü döneceğimizden eminim. Yani dönüşümüz muhteşem olacak. Kendimi de hiç yalnız hissetmiyorum. Kameraya şu yazıyı da göstermek isterim. 15 Ocak'ta gözaltına alındığımızda öğrencilerimiz yazmıştı. Ben de onu oraya astım.
Yani odamı göstermek istiyorum size ama nasıl göstereyim?
Hocam kamera çeksin, biz izleriz.
Gördüğünüz gibi Zeki Demirkubuz izleriz. Müslüm Gürses dinleriz. İnsan, hayvan, sorumluluk, hak, şefkat. Böyle şeylerimiz vardır. Öyle küçücük bir oda ama önemi yok. Önemli olan içindeki aydınlık diyelim.
Arkadaşlar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bura benim 11 yıl çalıştığım odamdı. Odamdı demeyi sevmiyorum. Ben döneceğime, geleceğime inanıyorum. Biz odalarımız olduğu için, maaş aldığımız için akademisyenlik yapmadık. Yaptığımız işi yapmaya devam edeceğiz. Ben Türkiye'nin geleceğinden eminim, umutluyum.
Bu oda benim geldiğim üniversite hayatımdaki şimdilik son oda. Burada kendimi çok iyi hissettim. Yani bir hoca gibi, abi gibi, danışılacak biri gibi. Onun için yani bu odaların her birinin benim için çok fazla önemi var. Ayrı bir önemi var. İyi ki gelmişim, iyi ki buradayım. Biraz da sevgili karım sayesinde kendimi iyi hissediyorum.
Üniversitelerimizden uzaklaştırılıyoruz. Ama mağdur olanlar da sadece bizler değiliz. Bu 19 kişi değil ya da 40 tane imzacı, barış imzacısı değil. Ben o listelerde çok sayıda mağdur olan insan olduğunu düşünüyorum. Hepsi için adalet istiyoruz biz barış imzacıları olarak. Sadece kendimiz için değil, hepsi için adalet istiyoruz. Demokrasiden, barıştan, bilimsel eğitimden, bilimden yana olmaya devam edeceğiz. Bu koltuklara bağlı değiliz biz.
Yalaka,
Yardakçı, yalancı ve yobaz olduğu bir durumda artık kendimi bir üniversitenin öğretim üyesi gibi görmüyordum zaten, göremiyordum. Ya umarım en kısa vadede her şey değişir, üniversiteler değişir. Biz de onurlu bir şekilde işimizi yapma imkanına tekrar kavuşuruz.
Bayrağı, çalışmalarımı ona devretmek istiyordum. Ama kısmet olmadı. Merve'nin bu işi çok iyi yapacağını biliyorum. Ve akademik giysimi Merve'nin odasında kendisine iletilmek üzere ona bırakıyorum.
Bu çalışmalar hiçbir zaman bitmeyecek. Bu bir zenginlik. Ben kendi hayatım için bu dönemi bir zenginlik olarak görüyorum. Ve özellikle genç arkadaşlarımla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize katılımınız, desteğiniz, dayanışmanız için çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Sizler bizden daha çok yoruluyorsunuz. Daha çok duygu yüklüsünüz, farkındayım. Var olun hepiniz. Çok teşekkür ederim.
Yalnızca bana yapılmadı. Asistanlarıma, yandalcılarıma, öğrencilerime de yapıldı. Ülkeyi kaos ortamına sürükleyen, savaş ortamına sürükleyen iktidarın maşası olan Sayın Rektörümüzün bize yaptığı en büyük kötülük bu oldu. Geri döneceğiz. Öğrencilerim, asistanlarım benden kurtulamayacaklar. Yine size fırça atmaya geleceğim. Dosyalarınızı kontrol etmeye geleceğim. Beni bekleyin.
Değildir. Onur Hamzaoğlu yalnız değildir. Veli Deniz yalnız değildir. Celal Ekinci yalnız değildir. Hülya Kendir yalnız değildir. Güven Batırezer yalnız değildir.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.